Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda Bybit borsasının kırk dolar değerindeki airdrop'undan bahsedeceğiz. kırk dolar değerinde bir ödül kazanma ihtimalimiz var. Ama video geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Biliyorsunuz ki kanala abone olmak ve beğen butonuna basmak ücretsiz, aklınızda bulunsun. Ayrıca Bitoasis borsasında yetmiş beş T L değerindeki airdrop'u da devam ediyor. Bunu da inceleyebilirsiniz isterseniz. Şimdi hemen Bybit'e gelelim. Bu kırk dolar değerindeki ödülü nasıl alabileceğiz? Bundan bahsedelim. Etkinliğin detaylarından bahsedelim. Bakın, etkinlik dönemi on beş Haziran iki bin yirmi iki ile yirmi dokuz Haziran, e, iki bin yirmi iki arasında sürecekmiş. Yani etkinlik halen devam ediyor. Öncelikle, e, Bybit'te herhangi bir hesabımız yoksa videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan linki kullanarak kendimize bir hesap açıyoruz. Hesabı açtıktan sonra bakın burada hemen kaydolun diyor. Buna tıklıyoruz. Aynı benim yaptığım gibi. Bakın böylece kaydolmayı başardık. Artık bu ödüllerden yararlanabiliriz. Peki nasıl alacağız bu iki farklı ödülü? Birinde on dolar var, birinde otuz dolar var. Toplam kırk dolarlık bir, e, ödül veriyor Bybit. Bakın on dolar alabilmek için spot veya vadeli işlemler fark etmez. Ee, Bybit'te bizim ilk alım satımımızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Yani daha öncesinde Bybit'te bir hesabımız varsa ve, e, alım satım gerçekleştiriyorsak aktif olarak maalesef bu ödülü alamıyoruz. Ama yoksa yeni açıyorsak buraya hemen belli bir para atıp, e, elli dolar değerinde bir para atıp kripto para olabilir veya direkt elli U S D T de atabilirsiniz. elli dolar değerinde al sat yaptığınızda otomatik olarak on dolar değerinde trade ödülü kazanıyorsunuz. Çekilebilir bir ödül değil maalesef. Bunu buradan alabilirsiniz. İkinci, e, etkinlikte ise otuz dolarlık bir trade ödülü alabiliyoruz. Trade ödülü nedir onu da söyleyeyim hemen bilmeyenler için. Sadece al sat yaptığımızda kullanabileceğimiz bir para veriyor bize Bybit. Bunu da vadeli işlemlerde kullanabiliyoruz. E, bu al sat yaptığımız işlemlerde trade ödülüyle al sat yaptığımız işlemlerde bir kar elde edersek, atıyorum otuz dolarlık bir işlemde beş dolar kar elde ettik. O beş dolar bizim oluyor elde ettiğimiz kar. Ama trade, trade ödülümüz nakite geçmiyor maalesef. Ama atıyorum kırk dolar verdi. Siz gittiniz kaldıraçlı işlemlerde bunu bin dolar yaptınız. dokuz yüz altmış dolar sizin oluyor. Böyle bir durum söz konusu. E, bu otuz doları nasıl alacağız peki? Bunu da alabilmek için iki adet yol var. E, bunlardan biri Bybit vadeli işlemlerde veya spot platformunda ilk adım satım, alım satımımızı gerçekleştireceğiz. Zaten bunu burada gerçekleştirmiştik. İkincisinde ise bu otuz dolar alabilmek için ise yapacağımız şey şu. Tüm e, vadeli işlem veya spot çiftlerinde işlem yaparak otuz bin dolar değerinde işlem hacmine ulaşmamız gerekiyor. Ve bunu da gerçekleştirdiğimizde bu otuz dolar değerindeki trade ödülünü alıyoruz. Hani bu otuz bin dolar değerindeki işlem hacmini nasıl gerçekleştirebiliriz? Belki otuz kaldıraçla bin dolar atıp otuz kaldıraçla bunu yapabiliriz ama bilmiyorum, buradaki seçim size kalmış. Bu biraz bana zor gibi geldi açıkçası. E, ve mantıksız geldi biraz. otuz dolar değerinde bir trade ödülü için otuz bin dolar işlem hacmi yapmak. E, tabii burada Bybit'in kendi yetkinliğini anlatıyorum ben. E, bu da benim kendi kişisel görüşüm. Borsada kötü bir şey söylemiyorum. Seçim sizin, kişisel görüşüm benim açıkçası biraz bu yönde. Bu biraz zor. Biraz mantıksız daha doğrusu sanki. Ama bunu da yaparsanız otuz dolarlık trade ödülünüzü de alıyorsunuz. Hani bol bol işlem yapıyorsanız kullanılabilir. Buradaki seçim size ait. Evet, genel olarak e, bu şekilde airdrop. Bu sayfanın linkini de videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. İsterseniz siz de kendiniz inceleyebilirsiniz. Benim anlattıklarım zaten geçerli. Burada ayrıca şu aşağıda hüküm ve koşullar var. Burayı da inceleyebilirsiniz. Ee, iki kampanyaya da katılabiliyoruz. K Y C bir kimlik doğrulamamızı yapmış olmamız gerekiyor ödüllerimizi alabilmek için. Ee, aynı şekilde ödüller de etkinlik bitimini takip eden on dört iş günü içerisinde kullanıcıların hesaplarına gönderilecektir diyor. Yani kampanya bittikten on dört gün sonra ödülleriniz hesabınıza gelecek. Eğer Bybit'te bir hesabınız yoksa, daha önce açmadıysanız şu on dolar bence gayet makul. Bol bol da işlem yapıyorsanız otuz bin dolarlık, otuz bin dolar değerinde işlem hacmine de erişebileceğinizi düşünüyorsanız kaldıraçlı işlemler de geçerli burada. Bu otuz doları da alabilirsiniz tabii ki de. Ben sadece size aktarmış olmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.